Ya Habib, ya dünyanın sonu gelmediğine göre senin bu anan neden yemek yemiyor?
Hı? Boş ver, orada oyalanıyor işte kendi kendine.
Gökhan, ben iki saattir seksen üçü ikiye bölmeye çalışıyorum, olmuyor.
Ha?
Kaç ediyor?
seksen üç ikiye bölünmez ana.
Ha, demek ondan bölemiyorum. Üçe?
Ona da bölünmez ana.
Ya ne nalet sayıymış ya bu seksen üç, hiçbir şeye bölünmüyor.
Ya ana sen ne edeceksin seksen üçü? Sen ne yapıyorsun orada?
İşim var benim, işinize bakın.
Kız gel iki lokma bir şeyler ye de öyle görürsün işini.
Ya gelmeyeceğim, siz yiyin.
Ya ana geldi şurada birlikte iki lokma bir şey atıştırak işte.
Ya size de yesem kabahat, yemesem kabahat, bir karar verin artık.
Senin de ayarın yok ana. En olmadık zamanda sofranın başından kalkmıyorsun. Müsait zamanda da sofraya oturmuyorsun.
Gelmeyeceğim ben, işinize bakın bir dakika ya.
Sen o hesap makinesini ne yapıyorsun orada, yapmaya çalışıyorsun da yapamıyorsun?
Ha, hesap makinesi bozuk zaten, ben parmak hesabı yapıyorum.
Kız o zaman hesap makinesiyle ne iş görüyorsun?
Ha, kuş seslerinden ilham alıyorum, ona göre tutuyorum hesabı.
Hesabı. Hakikat tutabiliyor musun? Hesabın ucu bayağı bir kaçtı da çünkü.
Evet Gökhan'ım, haklısın. Hesabın ucu bayağı bir kaçmış. Eğer biz bu hızla batmaya devam edersek birkaç güne kalmaz çok fena çakılırız. Benim bir çözüm bulmam lazım.
O zaman hayrı hasenatı bir kenarıya bırakıp daha fazla tatlı satmamız lazım değil ana. Yoksa başka ne çözüm bulacaksın acabası?
Anam! Buldum!
Neyi buldun ana?
İpin ucunu buldum Gökhan'ım. Kurtuluşumuzu buldum. Kalkınışımızı buldum. Beni burada bekleyin.
Kız, kız yani nereye gidiyorsun kız?
Ne oldu şimdi?
Aman boş ver. Nasıl olsa gelir.
Müsait olursan anacığım.
He.
Halka tatlıcınız ayağınıza geldi.
Ana ne yapıyorsun Allah aşkına, bu ne?
Çok konuşma oğlum, tut, araba gidiyor araba. Tanıştırayım. Kendisi yani güddük ekmek teknemiz olur.
Kız anam zaten bizim bir ekmek teknemiz vardı hem de güttük.
O yeterince güddük değildi akıllım. Müşteriler bizim ayağımıza gelemiyorsa bizim müşterilerin ayağına gitmemiz lazım. Bizim overlockçudan ne eksiğimiz var? Ha?
He, yani kapı kapı dolaşıp satacağım diyorsun yani öyle mi?
Evet, evet ticaret beklemeye gelmez çocuklar. Yeni fikirlere her an açık olmak zorundayız.
Yapma ana. Kadın başına sokak sokak gezip başını belaya mı sokacaksın?
Şşt, oğlum sen bana baksana. Benim gözlerime baksana bana. Gıddık Ayşe'ye kim ters soluk yapacakmış ha? Daha o adam anasının karnından doğmadı.
Gene karakollardan toplayamam, senin haberin olsun.
Yavrum, senin bu saatten sonra toplayacağın tek şey benim getirdiğim paralar olacak. Paralar!
İnşallah.
Ya ana tamam da bak bin bir çeşit insan var. Vallahi hiç güvenli değil ha.
Yok oğlum çok uzaklaşmayacağım. Şuradaki okulun bahçesine gidiyorum, orada satacağım. Ya hadi tutmayın beni, tutmayın. Ticaret beklemeye gelmez. Siz ocağa yeni tatlılar atın. Ben hemen gelip alacağım, tamam mı? Haydi. Tatlı mı tatlı? Aa, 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 tatlı mı tatlı?
Vallahi Gürkan'ım senin bu anan hakikaten kudduk bir deli.
Ayşe'nin halka tatlısı ayağınıza geldi. Herkesler duysun. Evet, duyduk duymadık demeyin. Çayın yanında, gayfenin yanında, sütün, limonatanın yanında, şalgamın yanında beş dakikada yenir, anında hazmedilir. Yok mu Ayşe'nin halka tatlısından isteyen? Tatlı mı tatlı? Aa, tatlı mı tatlı? Aa, yok mu tatlı isteyen? Tatlı mı tatlı? Aa, yok mu tatlı? Var. Anam, yavrum kızı pek de güzel yapıyorsun ya bu tatlıyı sen. Evet, Ayşe'nin halka tatlıları ayağınıza geldi efendim. Duyduk duymadık demeyin. Tatlı mı tatlı? Aa, vallahi çok tatlı denedim, çok tatlı. Tatlı mı tatlı? Aa, tatlı mı tatlı? Aa. Halkacı geldi, halkacı. Yok mu Ayşe'nin tatlısından isteyen? Anam, anam. Abilerim, selamun aleyküm ağalar. Yok mu tatlı isteyen? Bakın bu tatlı başka tatlı. Ayşe'nin tatlısı baldan tatlı.
Tatlın nasıl? Taze mi?
Bizde kart tatlı olmaz. Ayşe'nin tatlısı böyle ağzınızda dağılır.
Yapma ya. Tatlın kaç para?
<laughs> Bir şey değil abim, üç lira.
Üç lira mı? Bu kadar ucuz mu ya?
Artık siftah sizden, bereket Allah'tan.
Hadi bakalım tattır o zaman şu tatlının ucundan. <laughs>
<laughs> Bunlar kadınım diye dalga geçiyorlar benimle. Siz burada bekleyin. Ben size tatlının hasını getiriyorum. Hmm. Allah! Lan! Şimdi söyleyin. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Şimdi söyleyin bakalım açık açık. Siz ne istiyorsunuz?
Bacım sen bizi yanlış anladın. Biz halka tatlı işi ettiydik.
Lan oğlum! İki dakika adam olun da söyleyin bakalım. Siz ne istiyorsunuz?
Bacım affet. Dil sürçmesi oldu herhal. Ondan yanlış anladım.
Hadi sürçmesi. Ben şimdi palamı o dillerinizi bir sürteceğim. Göreceksiniz gününüzü. Allah!
Kur'an çarpsın gibi adam bir daha ağzımızı açmayacağız.
Bakın, bundan sonra önünüzden, sokağınızdan, yakınınızdan ya da uzağınızdan geçen herhangi bir kadının namusuna dil uzatırsanız, o dillerinizi böyle halka, halka doğrar, Adana'nın dört bir yanına dağıtırım. Anlaşıldı mı lan?
Anlaşıldı. Anlaşıldı bacım.
Evet. Şimdi söyleyin bakalım, kim tatlı istiyor?
Allah!
Tatlama tatlı. Oh, tatlı mı tatlı? Oh, tatlı mı tatlı? Aa, tatlı mı tatlı? <laughs>
Güvenlik buraya gel. Gel buraya gel. Bozuk mu bu kapılar ya?
Hayır efendim, çalışıyorlar.
Kolumuzu koparıyordu yani. Sen tanıyor musun beni?
Hayır efendim.
İskender Bozok. Senin müdürünüm ben ya. Bu şirketin bütün güvenliğinden ben sorumluyum. Güvenlik müdürüyüm ben.
Anladım müdürüm.
Aferin. Seni bir sınav yapalım bakalım. Neler biliyorsun? Bana anlat bakalım bu şirketin güvenliği nasıl sağlanıyor bir anlat bakalım.
Nasıl müdürüm? Anlamadım.
Lan neyini anlamadın beni bağırtırıyorsun dükkanda ya. Bu şirketin güvenliği neyle sağlanıyor? Nasıl sağlanıyor? Kimler sağlıyor? Bunları bir anlat biliyor musun? Bakalım bakalım hadi.
Müdürüm, şimdi bunun birçok çeşidi var. Mesela afet durum için sağlanan güvenlik sistemleri.
Ah bak aferin güzel.
Dersine çalışmışsın oralarda, iyisin, aferin. Şimdi söyle bakalım, çok büyük bir yangın yanmaya başladı burada. Yanıyoruz böyle cayır cayır, hepimiz kömür olmuşuz. İlk ne yaparsın, anlat bakalım.
Öncelikle yangın sensörleri dumanı algıladığı an devreye girer. Sirenler çalmaya başlar. İnsanlar güvenli şekilde dışarı aktarılırken sensördeki yangın fıskiyeleri devreye girer. Yangın söndürme işleminin ilk aşaması tamamlanmış olur.
Aferin. Bak, güzel buralar çalışmışsın, aferin. Nerede peki bu sensörler? Ya. Nerede? Aferin. Ben zaten biliyorum orada olduğunu. Acaba sen biliyor musun diye şey yaptım ben. Güzel. Bakalım o sensörler çalışıyor mu? Ver bakalım bir kağıt. Cebinden bir kağıt ver bakalım müdürüne. Yazılılardan ver bak. Boşuna ısraf olmasın. Boş kağıtlar ısraf edilmesin. Ah. Evet. Bakalım o sensörler çalışıyor mu?
Bunun için yangın çıkarmaya gerek yok müdürüm. Sensörlerimiz çalışıyor zaten yangın durumunda.
Lan elini kolunu indir. Müdürün var karşında senin. Ne biçim hareketler bunlar dükkanda? Hayret bir şey. Bir müdür işini sağlam alır aslanım. Tatavayı bırak. Bana bir yardım et bakalım. Her şeyi biliyorsunuz, her şeyi ya. Gel bakayım yardım et bana. Kaldır beni yukarı. Oğlum sopana, dikkat edin sopana silahına ya. Tut kaldır, yukarı iyice kaldır. Kaldır güzel. Üfle lan, üfle, üfle. Tamam şey yapın, kapanın sesi kapattırın. Kapıya da baktırtın bak, kapı herhalde bozuk, kapıya baktırtın.
Peki efendim. Bilmiyorum ya, yangın oldu, böyle bir şey oldu.
Hazar?
Ee, panik yapma aşkım. Şimdi sakin bir şekilde burayı terk edeceğiz. Anlaştık mı?
Ay Hazar, çok korkuyorum.
Ee, korkma Esmeralda, yangın söndürme fıskiyeleri devreye girmiştir bile. Hadi çıkalım.
Fiskiye mi? Hani nerede çalışmıyor?
Gel hayatım gel. Sen de gel.
Allah Allah. Bu neyin sireni ya? Yangın mı çıktı, deprem mi oldu? He. Yangın çıkmış ya. Allah!
Hadi bina yanıyor. Aynı yerde dur ya. Gel buraya. Ya buraya, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa geç. Buraya gel. Bina yanıyor ya. Bu tarafa gelin. Allah Allah ya.
İskender Beyciğim hayırdır? Yangın nerede? Ne oluyor ya?
Yok ya bir şey falan oldu yok yani. Bu yangın alarmları var ya, onlar çalışıyor mu diye onlar deniyoruz burada.
Bir, bir dakika, bir dakika. Tatbikat mıydı yani şimdi bu?
He?
Ya öyle birden kimse söylemeden olur mu ya?
Ya işte inandırıcı olsun diye böyle yaptık yani ama nasıl inandırıcı? <laughs> Bak bak nasıl koşuyor. Koş!
Papito iyi misin lan?
İyiyim kızım, iyiyim yavrum. Merak etme, iyiyim çocuğum. Ama yavrum tamam. Yok bir şey yok.
Amca, neresi yanıyor, müdahale edildi mi?
Ya yeğenim böyle rahat ol, bir şey oldu falan yok. Her şey kontrolüm altında.
Yani yangın söndürüldü öyle mi?
Yangın yanmadan söndürüldü hem de, rahat ol.
O ne demekmiş ya?
Yani Hazar aslında amcan tatbikat yapıyormuş. Yani senin anlayacağın ortada yangın falan yok.
Ya amca senin yaptığın iş mi? Biz yukarıda nelerle uğraşıyoruz, senin bizi uğraştırdığın şeye bak.
Hazar, personelin yanında şimdi böyle bağırma çağırma, Allah Allah. Can güvenliği şakaya gelmez. Yani bu tatbikat sayesinde içerideki sensörler çalışıyor mu çalışmıyor mu onlara baktık ya. Bak hepimiz kupkuruyuz aslanım. Neden? Çünkü hışkıyla hışkırtmıyor suyu. Ya yanaydık cayır cayır ha. Şu an hepimiz burada kömür burada duraydık kömür halde ha.
Bir dakika bir dakika. Lan oğlum ne oluyor lan? Ne yangın var ne duman var. Ben ıslandım ama ben niye ıslandım? O değil de bir tek niye ben ıslandım?
<laughs> Amcacığım bak, fiskiyelerin hepsi bozuk değilmiş. Abimin odasındaki çalışıyormuş.
Ya amcam yemin ederim sen Allah'a sevgili kulusun ya. Bak hepimiz kupkuruyuz, bir sen böyle sırıl haldesin, giloduna kadar ıslanmışsın ha. <laughs> Ama neden bak neden? Senin hışkiyen böyle güzel şey hışkırtmışsın yani. Sen acayip şanslı bir adamsın ya vallahi.
Öyleyimdir benim yani amcam, öyleyimdir. Ben çok şanslıyımdır. Yani o şans bir bende vardır, bir de o çöldeki meşhur bedevide vardır.
Ya Cevzey. Vallahi ben sormaktan çok korkuyorum ama sormadan da edemem bilirsin. Senin bu anan ne işler çeviriyor acabası?
Anam, cetvel ve kalem. Bu üçlü bende hiçbir şey çağrıştırmıyor biliyor musun Afet?
He biliyorum biliyorum bilmez miyim? Kız Yano de haydin kalk araba hazır.
Boşaltın arabayı. Seyyare çıkmıyorum bugün.
İyi sebep sebep.
Daha büyük bir proje üzerine çalışıyorum.
Hani müşteri bize gelemiyorsa biz ona gidecektik? Hani ticaret beklemeye gelmezdi? Ne oldu ana?
Zaten beklemeyeceğiz ki.
La vallahi anladıysam arab olayım ha.
Afet, kızım biz zaten Arabız. Ama senin beni anlaman için kırk fırın ekmek yemen lazım.
<laughs> Ana benim sana yetişmem için bana kırk fırın bile az gelir. <laughs>
Ee, başlama yine. Ya ana sen de bir gün öyle diyorsun, bir gün böyle diyorsun. Bir karar ver artık.
Alın size karar.
Bu ne?
Kuruki.
Kukuriki ne oluyor?
Kukuriki değil, kuruki, kuruki.
Aa, <laughs> kroki diyor ya, kroki.
Kroki, evet.
De, ana bu neyin krokisi?
Ya nerenin olacak? Bu mahallenin krokisi. Sokak sokak dolaşmayacağız artık.
E ne edeceğiz peki?
Evden eve gideceğiz. Adres usulü çalışacağız.
Ya ne diyorsun sen ana, ne evi ne adresi?
Ya Gökhan, hani ben telefonla buraya kebap söylemiştim ya.
Ha?
Ha, artık bizim tatlılarımız da bizi arayanların ayağına gidecek.
He, yani paket servis usulü çalışalım diyorsun yani, öyle mi?
He.
Ya ana daha dün seyyar satıcılık diyordun, bugün paket servisi diyorsun. Ne tez sıkıldın şu seyyar satıcılıktan?
Seyyar boş, çok boş Gökhan'ım. Daha büyük düşünmek lazım.
Bak paket servisi senin tahmin ettiğinden daha büyük bir iş. Bunun reklamı var, broşürü var, muturu var, muturcusu var.
Ya Gökhan, motor dediğin üç kuruşluk şey. E, bu dünyanın en büyük motoru. Aman motorcusu da anan. Servise ben çıkacağım, motoru ben kullanacağım.
Yok artık.
Var artık.
Ya karı da kız, sen motor kullanmayı nereden öğrendin?
Genç kızlığımda babam öğrettiydi.
Ah.
Ya yıllar önceymiş o. Şimdi düşer bir tarafını kırarsın, olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Tekerleği olan her şeyi kullanabilirim ben. Evet, karar verilmiştir. Bundan sonra Ayşe'nin tatlıları onu arayanlara bir telefon kadar yakın olacak. Tatlı mı tatlı? Aa, tatlı mı tatlı? Aa, tatlı mı tatlı? Aa, tatlı mı tatlı? Ah!
Başka bir arzunuz var mı?
Afiyet olsun.
Heh, iyi o zaman, afiyet olsun.
Tatlınız tatlı mı bakayım?
A- ana?
He.
Kız anam bu ne hal?
Danıştırayım. Motor zincirlerimizin ilk halkası motor sıfır sıfır bir.
Abo!
<laughs> Anam vallahi ben seni bu dependekiyle bir şeye benzetiyorum ama şu an çıkaramadım ha.
Ana, bak hele. Bu senin kadın başına yapabileceğin türden işlerden değil.
Yaparım bilirsin.
Kaç yaşında kadın motor tepelerinde olur mu ya? Bir gören olsa ne der?
Vallahi vız vız Ayşe diyebilirler. Tortor Ayşe de diyebilirler.
<laughs> Aman kendine lakaplar da bulmuş vallahi, geçmiş olsun bu sefer anamı hepten kaybettik kocacığım.
Ya siz merak etmeyin. Guduk ananız her bir şey düşündü.
Keşke biraz daha düşünmesen ana. Keşke sadece tatlı yapsan.
Ya hadi beni tutmayın. Ben şimdi broşür bastırmaya gidiyorum. Buralar size emanet, tamam mı?
Ya sen broşürü nereden biliyorsun?
Ya ben demiyorum mu size? Siz benim şu yerin altındakinden korkun diye. Haydi görüşürüz. Tatlı mı tatlı? Oo, tatlı mı tatlı? Oo.
Ayşe.
Yok, yok kesin başına bir şey geldi. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Eğer anam bir işin içindeyse muhakkak sonu olayla biter. Aha, aha bak bunu buraya, aha buraya yazıyorum.
Vallahi o olayın ucu bize dokunmasın da Gökhan'ım ne olursa olsun yani. Ya vallahi geldi. Ay. Kız seni seni be.
Ailenizin fotocusu geldi. Tut bakayım. Evet, nasıl gidiyor işler?
Ya nerede kaldın benim anam? Öldük meraktan.
Ya bunları bastırıyordum işte, bak.
Bunlar ne?
Broşür. İyi reklam yapmanın en ucuz ve basit yöntemi.
Dur bir bakayım ben de. Ha evet. Evet anacığım gayet basit ve ucuz bir yöntem olmuş. Tebrik ediyorum.
Bunlar sayesinde mi daha çok tatlı satacağız ana?
Evet Gökhan'ım, ben gelirken gördüğüm bütün direklere birer tane yapıştırdım.
Yapma Allah sen ya. Direğe yapıştırmakla olsaydı ooo.
Ya oğlum biz küçük esnafız. Direğe yavaş yavaş tırmanacağız.
He ana, sayende maymuna döndük zaten bir direğe tırmanmadığımız kalmıştı. Onu da yaparık ya. Ya Gökhan haklı. Bizi kim niye arasın ki ne canım?
Arıyorlar. Alo. Buyurun. Ailenizin tatlıcısı. Tatlıcı Ayşe buyurun. Adres alayım efendim.
İnanmam.
Evet. Evet. Evet, caminin arkası bildim. Kaç tane? Hazırla yirmi tane, hazırla.
Oh.
Tamam efendim, sadece nakit çalışıyoruz. Görüşürüz. Haydi çabuk hazırlayın yirmi tane. Ver onları.
Ay kurban olduğum kız.
Ben ağacı asmaya gidiyorum ana.
Haydi, haydi. Çalışın, çalışın. At arkaya afet.
Kız aferin sana ha, yemin ediyorum. Aklında bin yaşa.
Ver hemen broşürü dağıtak.
Haydi, haydi. Allah Allah. Nerede burası, nerede burası? Kayboldum herhalde ya. Keşke yanıma şu yolu tarif eden karıyı alaydım ya. Neydi adı? Bir daha bakayım. Topaç Mahallesi, Şemsettin Sokak. Nerede ki ya? Ana, kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya ben bir şey soracağım da dur geliyorum. Sol serbest mi? Heh. Kardeşim kolay gelsin. Şey soracağım ben size. Bu Topaç Mahallesi Şemsettin Sokak nerede siz biliyorsunuz mu? Benim çok acil tatlı siparişim vardı. Hemen motorumla götürmem lazım.
Şemsettin Sokak. He biliyor. İstersen götürürük seni.
Vallahi mı?
Vallahi.
E hadi gidelim.
Hadi bizi takip et.
Hadi, hadi gidelim. Hadi gidelim. Allah razı olsun ya. Ne insanlar var şu dünyada. Kaskları da yok kafalarında.
Heh, geldik mi?
He geldik.
Allah Allah, incin top oynuyor burada. Emin misiniz doğru adres olduğuna?
Herhalde abla, biz bu mahallenin çocuğuyuz.
E, öyle diyorsun da kardeşim, siparişi de herhalde hayalet Casper verdi. Ya kimsecikler yok ki.
Var ya ablacığım var, olmaz mı? Şu binanın arkasında işçiler var. Onlar istemiştir tatlıyı.
Ya öyle desene. E ben gideyim de emeğimi emekçi kardeşlerime götüreyim.
Götür abla, sen götür.
Size götürmek ister misiniz?
Yok abla, sağ ol.
Ya yiyin helalinden ya Ayşe ananızın tatlısını. Ya bir önceki siparişin adresini bulamadım. Ben elimde kaldı bunlar. Kime niyet, kime kısmet. Oh yarasın kardeşime. Afiyet olsun, Allah razı olsun. Tatlı mı tatlı? Oh, tatlı mı tatlı? Oh.
Ayşe ana öpüldün.
Öpüldün mü? Ne oluyor lan? Motorumu çalıyor bu çocukları. Motorumu çaldılar. Hırsız pezevenkler. O yediğiniz halka tatlılar halka halka boğazınızda kalsın. Çıkaramayın inşallah. Ben sizin babanızın kemiğini sikem. Buraya gelin. Gelin buraya. Gel gel.